Şey yapayım.
Evet, e, kıymetli dostlar, yine Burhan Badan Bey'in mekanına geldik. E, burada yine kokarca avına çıktık kıymetli dostlar. Benim <laughs> ünlü kıymetli Tombiş kardeşim hemen yine avını buldu burada. Evet arkadaşlar. Gel e, şey gelir misin Burhan abi?
Evet abi.
Şimdi Burhan abi burayı ilaçlamasına rağmen arkadaşlar buyurun. Size her zaman dediğim gibi elbisenin içine bunlar yuvalanıyor. Ama ne yazık ki bir türlü söz geçiremiyorum.
İçinde de vardır abi. İç tarafında da vardır.
Abi ben fazla kurcalamayacağım. Şimdi buna e, bunu şimdi biz burada imha edeceğiz. Oh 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 gelsene bu tarafa.
Evet.
Al. Evet arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka elbise koymalıyız. Buyurun. Hem de küçükleri de var bak. Evet arkadaşlar buyurun. Yani lafla peynir gemisi yürümüyor. Bak burada Burhan Bey, e, Burhan Badan gel bakayım.
Geldim abi.
Şimdi sen seni burada cezalayacağım. Ben sana dedim ki abi buraya birkaç tane elbise asalım. Gördün mü şimdi?
Abi var, e, e, dün devesi gün beyaz.
Bak bir dakika, ben ben bu burada yakalamam lazımdı.
Evet, evet.
Bak benim için önemli değil.
Evet. Doğru.
Ben burada bazen e, böyle ahkam kesen arkadaşlar var.
Doğru. Evet.
Yani burası bir e, tarla kulübesi.
Evet.
E, ben size hatta ne dedim? Dedim ki arkadaşlar e, ya kabin yapalım ama kabinin içine mutlaka elbise koyalım. Buyurun bir tane elbise.
Evet. Evet.
Nasıl çalışıyor şu anda bunlar?
Bak, burada vardı. Onu ben e, hanım e, <laughs> al çok korkmuş bir şey var. İki tane vardı. Bir tane burada, bir tane burada vardı.
Abi burada ne kadar evinizde e, eski elbiseler varsa getirin. Sen buraya ilaçlama yaptın mı?
Çekyatın altını az kaldırsana.
Bir, bir, birkaç yaptım.
Bir kat benden sonra yaptın değil mi?
Ha, bir, birkaç yaptım.
Peki öldüler mi?
Tabii tabii. Biraz, çok yoktu ama öldü yani. Olanı öldü.
Mesela ben şurada bir poşet kaldırıyorum.
Evet.
Acaba bunun içinde var mı?
Yok abi, sıcak genelde elbiseyi çok seviyorlar.
Şimdi yok, hışırtılı e, poşetlerin içine de bunlar bulunuyor.
Evet.
Her neyse arkadaşlar, biz şimdi burada deneyimiz herhangi bir iş elbisesine kirli olsun. Bak şimdi bunlar aldı başı gidiyor. Şey var mı peki?
Evet.
Ee, herhangi bir bunları zehirleyecek ilaç var mı sende şu anda?
Getirdin mi?
Hemen getir. Hemen getir. Suyumuzu koy. Ee, arkadaşlar şimdi bunu biz imha edeceğiz. Ee, hemen o çalışmayı yapacağız.
Ee, şey, bak o da şeyi aynı şeylerle baktım. E, baktı en, şey, en şeyi bu dedi yani.
Tamam neyse artık biz bunu
on beş gün on beş gün şeymiş bu. E, tesirliymiş bilmiyorum.
on beş gününden ziyade biz onun peşinde değiliz abi. Biz koy abi. Bir kapak.
İki kapak. Hadi üç kapak. Arkadaşlar biz bunun buna beş litre koyduk. beş litreye üç kapak koyduk.
Ha şimdi yarım yarım olduğu için şimdi tamam.
Tamam. üç kapak koyduk. Yalnız maske al buna. Bak şimdi bu yaptığımız şey örnek olması lazım.
Evet, maske.
Bundan sonra maskesiz yapma bu işi.
Şimdi bugün dedim ya usta, e, adam şeyden geldim dedim ya. Evet.
Şimdi e, Burhan abi bu kollu mu?
Evet abi. Yok abi şimdi şuraya koyacağım.
He.
Abi tutar mısın abi şeyi?
He.
Tut abi. Abi tut abi. Aha. Hemen. Evet abi.
Az bunu beri çek. Şöyle geç. Arkadaşlar bu tür çalışmayı yaparken mutlaka eldiven ve maske kullanalım. Biz şimdi ansızın geldik. Bir proje e, nispetine gelmedik ama biz burada e, bir bu kokarca var mı yok mu diye bakmaya geldik. Ama çok şükür varmış. E, şimdi Burhan abimiz de Burhan abinin mekanında eksikliği hem dile getiriyoruz hem de böyle yerlerde neler yapabiliriz'i dile getiriyoruz.
Evet, evet.
Bu tamamen profesyonellik size kalmış bir şey. Biz burada çalışmamızı yapacağız. Yine üç beş gün sonra geleceğiz. Acaba neler var? Doğru mu Burhan Bey?
Doğru, doğrudur, doğrudur.
Heh.
Peki.
Ee, burada yalnız bizim bu e, çalışmalarımızda şey yapmayın. E, örnek almayın. Sade icraatı takip edin. E, biz bu tür yerlerde bu tür çalışmayı yaparsak arkadaşlar e, öyle inanıyorum ki ileride ki ileriki günlerde arkadaşlar müthiş bir
Evet.
abi ilaçtan fazla bu canlının kokusu meydana geldi.
Evet.
İlaçtan fazla arkadaşlar.
Tamam, dışarılara vur da kaçmasın.
Sen kaç şurada da şuradan. Bunlar ee, bak yukarıdan çıkıyor bakayım.
Abi bunların öleceği yok herhalde.
Çok şey çok çok enteresan diyor.
Tüh. Abi bunlar ne enteresan. Halil Bey şuraya çeker misin?
Abi hemen olacak değil ya, az bir.
E, tabii ya.
Abi bunlar gidiyor ya. Koloni haline gidiyor bunlar.
Ya bak çoğu bak orada çoğu orada kaldı görüyor musun? Hepsi. Şimdi iki, eksi olan az gelen gidiyor.
Sen az ver bana abi, dur.
Hı?
Ben ben, ben şey.
Ne?
Halil Başkan o abi biz o, o kadar yapamayız ki bu çiftçi bunu bunlar bunlar bir etkisi yok Burhan.
Bir bak bak. Adem hocam şimdi şimdi şeyi yani burada ne dedi? E, e, şey şey değeri yok mu? Baktı ha. Sen bundan yüksek olan bu da bu.
Keşke ben ötekini kullansaydım. Gel dışarı çık tamam Halil Bey. Onu bırakalım.
Bak hep ölmeye gidiyorlar işte.
Ha, değil mi? Hı.